Merhabalar, Tadı Tarifinde yemek kanalındasınız. Bu videoda hem çok pratik hem de çok lezzetli fırında patatesli misket köfte tarifi paylaşacağım. Bu tarife 1 ile 10 arası puan verin desem kaç verirsiniz? Yorumlarda belirtin lütfen. Öncelikle misket toplarını hazırlıyorum. Karıştırma kabına 2 adet rendelenmiş ve hafif suyu sıkılmış kuru soğanı alıyorum. Üzerine 400 gram kıymayı, 2 çay kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı karabiberi, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, 1 çay bardağı galeta ununu alıp güzelce yoğuruyorum. Misket köftelerin şeklini vermek için su doldurduğum kaseden bir miktar su alıp elimi ıslatıyorum. Yoğurduğum köfte harcından cevizden daha küçük parçalar alıp misket gibi yuvarlıyorum. Köfte yuvarlama işim bitti. 4 adet patatesi tekerlek şeklinde dilimleyip küçük küp şeklinde kesiyorum. Doğradığım patatesleri borcamın tabanına yayıyorum. Üzerine 1 tatlı kaşığı tuzu, 1 çay kaşığı karabiberi, 1 çay kaşığı kimyonu, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi, yarım çay bardağı zeytinyağını alıyorum. Güzelce karıştırıyorum. Patateslerin üzerine misket köfteleri diziyorum. Şimdi sıra geldi sosunu yapmaya. Bir kaseye 1 yemek kaşığı domates salçasını alıyorum. Üzerine 1 su bardağı su, 2 yemek kaşığı zeytinyağını alıp karıştırıyorum. Hazırladığım bu sosu patatesli misket köftelerin üzerine döküyorum. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 50-55 dakikada pişiriyorum. Patatesler yumuşayıp köfteler kızarana kadar fırında kalacak. Sizler 40. dakikadan sonra lütfen kontrol edin. Fırından fırına fark ettiği ve patateslerin cinsine göre de değiştiği için pişirme süresi farklılık gösterebilir. Fırında patatesli misket köftem pişti. Servise hazır. Mutfakta çok zaman harcamadan enfes bir yemek hazırladım. Üzerindeki salça sosu hem köftenin hem de patatesin lezzetini 2 ile çarptı. Köfteyle patatesin mükemmel uyumundan bahsetmeye gerek yok zaten. Resmen lezzet şöleni. Videomu izleyip tarifimi deneyen herkese afiyetler olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.